Yok yok. O oğlunun kız inan inan bak oğlunun evine gitti hüngür hüngür ağlıyor, ben burada durmam bana Hülya bakar diyor.
Abi bazen sana inanmıyor değilim, inanmıyorum.
Bak hala keşke onu televizyon şeye alsaydım.
Videoya.
Hülya bok baktı diyorum.
Abi.
Ya, bir gün geldi evimi temizledi. Yemek mi yaptı mumbar olmaz.
Ben iş yapamam. Mumbar karnı getirip şurada yedirmedim mi abi?
Bir sefer. İyisi olmaz.
On kere benim de takatim yok.
Yiyen yüz utanır. Yap, yedir utanayım.
Ay anam yaptım doldum.
Erkek güzeli bağlar bozuyor, amanın aman ben yandım aman.
Bu derler.
Yok gel sen şimdi.
Köroğlu'nun şanı orada da yürüsün.
Çok canım.
Kalbim olmuş yazıyor canım canım. Tek tek basaraktan, bade süzerekten, nice dizerekten, gel canım gel aman. Tek tek basaraktan,
İşte mi? Bacım çıkmak için.
Ya sen birdesin, bu ikide. Bu şimdi uğraşıyor bire çıkmak için.
Ama gitti daha bundan sana fayda yok.
Yok yok çıkar bundan sonra çıkar.
süzerek.